Aa, ay ne oluyor? Başım ağrıdı, ne yapıyorsunuz? Aa, yastık savaşı yapıyorlar yine. Ada Talha bak düştü, bak görüyor musun? Bak düştü. Ya bırakın şu yastıkları. Kamber, canım bir şey söylesene, yine yaramazlık yapıyorlar.
Ya çocuklar sessiz olun ya.
Ada Talha, aa Kamber sen niye atıyorsun?
Sessiz olun çocuklar ya. Ben de katılayım dedim, ne yapayım?
Ya ben onlara söylüyorum.
Sessiz ol ya.
Ya o yastıklar bir patlasın var ya, o kırlentler bir sökülsün. Gelin bakalım siz durun. Odanıza çıkıyorsunuz. Önce yastıkları topluyorsunuz, sonra odanıza.
Anne lütfen havuza girelim.
Havuza mı?
Evet.
Hayır, havuz falan yok, cezalısınız. Kamber cezalar değil mi? Odalarında oynayacaklar.
Ben?
Özür dileriz.
Yastıkları kaldırın o zaman. Çabuk yastıkları kaldırıyorsunuz. Yastıkları kaldırıyorsunuz. Haydi bakalım. Yukarıda oynayacaksınız, sesiniz çıkmasın. Ay duyuyor musun? Bir de havuz havuz diyorlar ya. Bu yaramazlıkla nasıl havuza girecekler anlamıyorum.
Hiç sorma.
Kamber sakın yüz vermiyorsun. Önce yaptıklarını bir düşünsünler. Etrafı çok dağıtıyorlar. Ay Kamber, ay Kamber ben merak ettim şimdi. Bunların hiç sesleri gelmiyor.
Bakalım mı?
Bakalım bunlar bir iş çeviriyor Kamber, koş.
Hadi.
Kesin bu Ada ve Talha arkadaşlar bir iş çeviriyorlar. Yoksa bunlar böyle 40 defa gelirdi havuz havuz diye. Ay sesleri gelmiyor Kamber ya. Ne yapıyorlar acaba ki?
Bakalım.
O ne ya, arkandan birisi bakıyor. Talha ile adam oraya saklandı yoksa. Muhammed'in odasındalar mı onlar? Biri bakıyordu, Muhammed'in odasında mı?
Bakalım.
Bakayım. Kim o?
Hani kimse yok?
Kamber gerçekten az önce senin arkandan biri bakıyordu, gördüm.
Yanlış görmüşündür.
Ya hayır, yanlış falan değil. Ada, Talha burada mısınız? Bak siz bir yaramazlık yapın var ya sizi. Kamber eminim, çok eminim senin arkandan birisi bakıyordu. Dur, ses buradan geliyor galiba. Ne yapıyor bunlar ya?
Neredesiniz?
Neredesiniz siz çocuklar? Aa, bunlar akıllı akıllı uyumuş kalmış.
Evet.
Biz de çıkalım bari uyanmasınlar.
Tamam. Aa.
Aa, uyandı bunlar.
Şimdi eski hastalıkları lüksetti galiba bunların. Uyur gezin.
Ya bunlar yine uyur gezer oldular. Ya ben diyorum ama Kamber ya. Gündüz gündüz uyumasınlar diyorum. Gündüz uyuyunca böyle oluyorlar arkadaşlar ya.
Bak.
Kamber koş, düşecekler.
Tren gibi gidiyorlar.
Koş ya. Aa. Yavrum çocuğum Ada Talha. Kamber dikkat et, sakın uyandırma. Doktor uyandırmayın uyur gezerleri. Allah korusun hafızasını falan kaybeder diyorlar.
Bak bak gidişe bak.
Ya bunlar nereye gidiyor böyle? Aa. Ada Talha.
Bunlar bir şey yapıyor mu? Bu cumbalak mumbalak diyorlar. Kamber kapıyı tut. Ay uykulu uykulu havuza mı girecek? Ne yapacak bunlar?
Yüzemezler öyle.
Tamam gel gel, gidiyorlar gidiyorlar. Uyuyorlar mı? Çık çık çık. Yalnız da bırakmaya gelmez bunları ya. Nerede? Aa!
Bir orada bir orada.
Talha buraya yatmış. Ay o Adanın ayakları mı görünendi?
Evet.
Dur ben Ada'ya bakacağım. Dur üstünden atlayacağım. Ay Ada. Ada da burada uyumuş kalmış. Yataklarına gitmediler. Havuza cumbalak diyorlar ya.
Cumbalak cumbalak havuza cumbalak diyor.
Havuza cumbalak ne demek ya? Buldum. Havuza cumburlop gibi bir şey. Ay havuza atlayacak. Kamber koş. Ne yapıyor bunlar? Ne arıyor ya?
Hadi ne yapalım ya?
Aa! Kamber bir şey yapsana, çocuk uyurken atladı. Eyvah eyvah, gözünde gözlüğü var. Ne demek ne oldu oğlum, havuza atladın. Aa Ada da giriyor. Aa Ada da giriyor. Kızım Ada. Ay Kamber bir daha atladı. Ya Kamber bunlar numara yapıyor ya. Havuza girme numarası yaptılar ya. Bizi kandırdılar arkadaşlar. Çok fenasınız. Ne yapacaksın Kamber, gir sen de yüz bari. Kız seni var ya, numara yapma, aç o gözlerini. <laughs> Arkadaşlar havuza girmek için bizi kandırdı bunlar. Uyur gezer numarası yaptılar ya. Ya kıyafetle de girdiniz, alacağınız olsun. Gerçi Talha'yla senin mayon var da Ada kıyafetle girdi. Ay babanız da geldi. Eyvah eyvah <laughs> yavaş. Ya nasıl atladın öyle? Her tarafı ıslattın. Suyu taşırdın. Oyuncakları falan getirelim mi? Kamber havuz oyuncaklarını da getirelim. Madem girdiniz yüzün. Ada senin mayonu da getirelim. Gel gel mayoyla gir kızım, böyle kıyafetli olmaz. Hadi sen de mayonla gir. Koş, ayakların yanacak. Talha sen de tişörtünü çıkar. Biz gelene kadar yüzün ısının, tamam mı? <laughs> Sizi numaracılar sizi. Koş. Kıyafetle havuza girdiler ya.
Atla kızım atla.
Hayır.
Atla baba seni tutayım.
Arkadaşlar şelaleyi de açmışlar. Çok fenasınız. Ama adaya bakar mısın? Ya hayır çağırma, bırak, istediği zaman kendi girecek kızımın. Ada da bikinilerini giydi geliyor. Ve deniz kızı kuyruğunu da getirdik. Aa havuz oyuncakları da geldi, yaşasın. Ya o zaman harika bir yarışma yapılır. Harika bir yarışma başlasın o zaman arkadaşlar, ne dersiniz? <laughs> Uyur gezerlikten havuz oyununa, havuz eğlencesine dönüştü bu video. Ada deniz kızı kuyruğunu giymek istersen bak buraya bırakıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar güzel bir deniz kızı kuyruğu. Ada şimdi deniz kızı olacak. Hadi giy bakalım. Ya bombalama atlıyor. Kamber patlatacaksın. <laughs> Çocuk gibisin gerçekten. Çıktı botun üstüne. Ada hadi birbirinizi, Talha hadi birbirinizi devirme yarışı oynayın babanla.
Hadi bir sen de bin.
Hadi bin hadi dövüşün.
Hadi dövüşelim.
Kamber sen sopayı al. Sopaları alın. Baban yardımcı olsun sana.
Nasıl hızlanıyor bak bak.
Kamber komik duruyorsun. Heh, öyle birbirinizi devirip düşüreceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Dur ama oyuncu da yarışmacı da binsin.
Benim gibi hadi atla İki bacak arası yap.
Hadi bin Talha. Hadi. Kamber sen Talha'yı bindirmeye çalış. Ben adaya bakıyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu anda adayı. Bakalım Ada deniz kızı olabilecek mi? Yüzebilecek mi? Öyle gir bakalım Ada.
Ben sanki böyle kuyruğumu koymayı seviyorum.
Ya çok güzel. Evet kuyruğun öyle kalıyor ama. Ayaklarını mı çıkardın? Kuyruğun çıt çıtını vur. Çıt çıtını vurmazsan olmaz öyle. Kuyruklarını çıt çıtını vurman lazım. Bak otursan ben çıt çıtlayayım.
Hayır.
Öyle mi kalacaksın? İyi tamam öyle kal. Sen sonra gir o zaman. Arkadaşlar Ada havuz soğuk dedi.
Gireceğim.
Girecek misin? Öyle mi gireceksin?
Yok.
Hadi gir bakalım.
Bekle.
Evet deniz kızı havuza geliyor. Nasıl, güzel mi?
Hadi kavga.
Hadi bakalım. Talha binememiş.
Hadi bin hadi.
Talha binsene sen de.
Hadi bin.
Hadi bin, birbirinizi devirin bakalım.
Bak.
Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Babanı devirebilecek misin?
Kesinlikle gel.
Ama şey oturtmadı. Otursun.
Gel. Gel.
Dışarıya çık da otur. Dışarıya çık da otur bence.
Evet.
Heh, havuzun dışına gel. Ver elini ver. Ver elini. <laughs> Ya ver elini.
Hemen Ya.
Tamam iyi sen bilirsin. Hadi bakalım seni bekliyoruz.
Atıyorum sana.
Ada gireceksen hemen gir. Ya atma öyle ama. Hadi sen kaktüse halkalara atmaya çalış hadi. Girdirdi arkadaşlar. Kamber abiniz kaktüse halkayı girdirdi.
Yetenek ya.
Deneme yap, deneme çocuklar gelene kadar. Ver şimdi. Al şimdi botunu. Hadi kütüğe bin bakalım. Oğlum nasıl <laughs> bindin? Sıkı tutun. Ya yine düştün Talha. Dışarıda binecektin. Öyle mi bin dedim sana?
Atıyorum.
At hadi.
Ne?
Ya o kadar yakından herkes atar. Anneciğim sen de girsene Ada havuza.
Ben.
Hadi gir.
Hayır.
Havuza girersen üşümezsin. Dışına çıkmazsan üşümezsin.
Gel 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 tutuyorum hadi gel.
Hadi.
Gel tutuyorum gel.
Evet arkadaşlar.
Ama deniz kızı kuyruğunda tercih.
Anladın mı? Atsın elini.
Tamam hadi. Sen gir, deniz kızı kuyruğunla yüzersin. Belki deniz kızı kuyruğun havada kalabilir ama. Çok güzel kokuyor ama Ada.
Ben denge yapacağım ayaklarımla.
Ada güzel mi?
Bir de durma dengesi yapacağım.
Yani ben böyle durmayı
Bir sağ bir sol.
Hadi yüz yüz, hadi yüz. Hadi bakalım.
Bir sağ bir sol.
yani.
Heh.
Canım kürekleri alsanıza. Şeyleri alın, kürekleri alın.
O elini şöyle yap. Elini sağ sol yapıyorum. Heh.
He.
Heh.
Heh, tamam. Evet.
Elini ne tarafa batarsan Bu tarafa denge yapıyoruz şimdi.
Evet, babası kütüğün üstüne nasıl duracağını anlatıyor Talha'ya. Hadi bakalım. Ya geçen gün binmişti kendi kendine ama.
Öğrendi, gördün mü?
Evet.
İşte bak. Hazır mısın?
Hazırım.
İşte başlıyoruz.
1, 2, 3 yarışma başlasın. Bakalım kütükten kim düşecek?
Talha ve babası bin.
Talha, Talha, Talha. <laughs> Yavaş. Yavaş. <laughs> Patlatmayın şeyde. Botu da patlatmayın. <laughs> Ya bir yavaş. <laughs> Kaçtı. <laughs> Arkadaşlar Kamber abiniz kazandı. Çocuğu düşürdü sonunda ya. Hayır sakın. Sakın. Ada hadi geri yüz. Hadi. Hadi sen de yüz. Hadi kapatacağım videoyu, sonra da ben gireceğim havuza arkadaşlar.
Çekilsene bir.
Patlattınız değil mi?
Hayır hayır, havası
Havası mı indi? Evet, Deniz kız da geliyor. Kamber, Deniz kızının elinden tutar mısın? Ne yapıyor bunlar? Ne arıyor ya?
Havuz
Çocuk hayatta mı ya?
Aa! Mi gireceksin?
Yok.
Hadi gir bakalım. Evet, Deniz kızı havuza geliyor. Nasıl, güzel mi?
Hadi kavga.
Hadi bakalım. Talha binememiş.
Hadi bin hadi.
Talha binsene sen de.
Hadi bin.
Hadi bin, birbirinizi devirin bakalım.
Atla.
Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Babanı devirebilecek misin?
Kesinlikle gel.
Ama şey oturtmadı. Otursun.
Gel. Gel. Heh.
Dışarıya çık da otur. Dışarıya çık da otur bence.
Evet.
Heh, havuzun dışına gel. Ver elini ver. Ver elini. <laughs> Ya ver elini.
Ben kazandım.
Tamam iyi, sen bilirsin.
Ya.